Bir yumurta meselesi var da onu çözeceğim.
Alo.
Alo, Taner Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, buyurun benim.
Ben sizi bir haber kanalından aramaktayım. Geçen hafta gittiğiniz markette bir koli yumurtayı yere düşürüp yarısından fazlasını kırmışsınız ve bunu görevlilere bildirmeden koliyi değiştirip sağlam yumurtaları alıp gitmişsiniz.
Allah Allah, yani bilerek kırmadım ki.
Yanlışlıkla kırıldığından eminiz ama bildirmeniz gerekiyordu. Çünkü bu görüntüler market sahibi tarafından WhatsApp ihbar hattımıza geldi.
Yani şimdi benden ne istiyorlar? Ben o yumurtaları çoktan omlet yapıp yedim yani.
Taner Bey, milyonlarca yürek, tek bir soru. Yumurtalarımızı neden kırdınız?
Peki ben de size bir soru sormak istiyorum Pınar Hanım.
Buyurun Taner Bey, dinliyoruz.
Yumurta mı tavuktan çıkar yoksa tavuk mu yumurtadan?
Nasıl yani? Yusuf sen misin?
Ya öyle kala kalırsın işte. Evet.
Ya video...
Alo.
İyi günler, Dilan Hanım ile mi görüşüyorum?
Evet, buyurun, siz kimsiniz?
Bir haber merkezinden aramaktayım. Geçen hafta yapılan ve içinde sizin de olduğunuz direksiyon sınavı hakkında görüşmemiz gerekiyor.
Ha, geçtim ya ben o sınavı. Bir sorun mu var acaba?
Maalesef Dilan Hanım, görüntüleri inceledik ve park sırasında sağ tekerin kaldırıma değdiğini fark ettik. Bu yüzden sınavınız geçersizdir.
Kur'an, siz şaka yapıyorsunuz. Ciddi misiniz? Sınavım geçersiz diyor. Geçersiz bilmiyorum.
Evet, sınavı geçemediniz efendim.
Şaka mı yapıyorsunuz? Orada bir tane gözlüklü kadın bayan hoca vardı. O şahit.
Efendim, gözlüklü hocayı bulmamız mümkün değil. Görüntülere göre sınavı geçemediniz.
Nasıl geçemediniz? Ben harç parası yatırdım.
Doğrudur.
Nasıl geçemedim? Şaka mı yapıyorsunuz? Vallahi siz şaka yapıyorsunuz.
Efendim, Dilara Hanım yanınızda mı?
Evet, yanımda şu an.
İkiziniz size şaka yapmamı istedi. Sınavı geçtiniz, tatlımız... İyi günler.
İyi günler.
Hakan Sağlam ile mi görüşüyorum?
Evet, buyurun.
Hakan Bey, size Şov Ana Haber Merkezi'nden ulaşmaktayım. Zorunlu olarak takmamız gereken maskeyi takmayan vatandaşlarımızın görüntüleri alınıp Emniyet Müdürlüğü tarafından bize ulaştırılıyor ve görüntülerde siz de varsınız.
Ne yani, ceza falan mı yedim?
Evet, 900 lira para cezası var. Ayrıca uyarı amacıyla bu görüntüler televizyonda yayınlanacak.
Ama bu imkansız yani, ben sürekli maskemi takan ve değiştiren biriyim.
Hakan Bey, görüntülere baktığım sırada maskeyi su içmek için çıkardığınızı görüyorum.
Yani nasıl? <laughs> Yani başka bir seçeneğim var. Maske ortasını falan mı derseydim? Yani arkadaşım var, hiç maske kullanmıyor ve polisi görünce sürekli kaçıyor.
Arkadaşınızın numarasını verir misiniz?
Yani benim cezamı silerseniz neden olmaz?
Gerçekten çok hainsiniz. Zeliha annesine şaka yapmamı istedi.
Alo.
Alo, ki?
Merhaba Azize Hanım. Ben sizi Evden Ne Haber programından arıyorum.
Merhaba, buyur kızım.
Programa kızınız Zeliha başvurdu. Annem sürekli evde kaldın diye baskı yapıyor ve ben bu durumdan çok rahatsız oluyorum diye belirtti.
Kızım Zeliha rahatsızdır. Gelmiş 26 yaşına hala torunum yok. Millet hepsi evlendi. Çeyrek altın olmuş 800 milyon. Bu kız elimde kalıyor. Herkes
Efendim Zeliha henüz evlenmeyi düşünmüyor. Bir butik açıp işleteceğini söyledi.
evlenmeyi düşünüyor. Kütük ne yapacak? Evlenirse kocası alır onu.
Efendim acı bir gerçeği sizinle paylaşacağım. Sanırım kızınız Zeliha evde kaldı.
Yok kızım, kütük sanırım değil mi? Dünya bile evde kalmış.